Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz günlerde Akdeniz ve Ege bölgesinde yaşanan mevsim normallerinin çok üzerindeki sıcakların ve ardından esen sert rüzgarların narenciye, zeytin ve buğday gibi tarımsal ürünleri büyük oranda yok etmesi ve üreticilerimizin büyük zararlara uğraması ile alakalı olarak görüşlerimizi ifade etmek için huzurlarınızdayız. Konuşmama başlamadan evvel böylesine bir afetle karşı karşıya kalan narenciye üreticisi vatandaşlarımıza İYİ Parti ailesi ve şahsım adına geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi hem ülkemiz hem de insanlık çok ağır bir salgın sürecinin içerisinde bulunmaktadır. Bu sürecin toplumların sosyal hayatlarına etki etmesinin dışında en ağır sonuçlarını ekonomide göstereceği konusunda bütün dünya aynı kanaattedir, hemfikirdir. Bu süreçte en fazla etkilenen sektör tarımdır ve bu sıkıntılarla baş etmede çaresiz kalacak kesimlerin başında ise çiftçiler gelmektedir. Ne yazık ki bu iktidar döneminde en fazla ihmal edilen sektör de tarım sektörüdür. İktidar üreticimizi her defasında yüzüstü bırakmış ve kendilerinin deyimiyle Hans'ın, George'un ürünlerini ithal etmeyi marifet saymışlardır. İktidarın yabancı çiftçiye yarayan bu politikalar neticesinde bir zamanlar tarımda kendi kendine yeten Türkiye artık net ithalatçı bir ülke haline gelmiştir. Bu iktidar şimdiye kadar önceliğini tarımdan ve çiftçimizden yana kullanmamıştır. İktidarları süresince hiçbir zaman uzun vadeli planlar, programlar oluşturup Türkiye'nin tarımda atılım yapmasını sağlamayı düşünmemiştir. Tarım ve sanayi ile kaliteli bir büyüme sağlamak yerine işin kolayına kaçarak rant ekonomisine yönelmiştir. Böyle bir anlayışın hiçbir yaraya merhem olmadığı bugün içinden geçtiğimiz süreçte çok daha net bir şekilde anlaşılmış durumdadır. Tarım konusun, konusunda sorun çözmeye odaklanan bir politika setine en çok ihtiyaç duyduğumuz zamanlardan geçiyoruz. Çünkü çiftçilerimiz belki de hiç olmadığı kadar zor durumdadırlar. Maalesef iktidarın böyle bir yaklaşımı söz konusu değildir. Mazot, elektrik, gübre, ilaç gibi artan girdi maliyetleri sebebiyle bugün çiftçilikle geçinen birçok ailemiz geçimini temin edemez bir halde iflasın eşiğine gelmiş durumdadır. Değerli basın mensupları, sizlere bugün tarımın içinde bulunduğu genel sıkıntılardan değil, özellikle afetten en fazla etkilenen narenciye üzerinde durmak istiyorum. Öncelikle Türkiye'nin narenciye konusundaki dünyadaki durumundan bahsetmek gerekmektedir.
Türkiye narenciye üretimi konusunda dünyada çok önemli bir yere sahiptir. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün verilerine göre dünyadaki narenciye üretimi yıllık yüz kırk yedi milyon ton civarındadır. Narenciye üretiminde Çin otuz dokuz milyon tonluk bir hacim ile ilk sırada yer alırken Türkiye dört nokta dokuz milyon ton ile yedinci sırada yer almaktadır. Dünya çapında üretilen yüz kırk yedi milyon ton narenciyenin on yedi nokta üç milyon tonu uluslararası ticaret içerisinde alınıp satılmaktadır. Bu miktardaki narenciyenin piyasa değeri on dört nokta sekiz milyar dolara tekabül etmektedir. Türkiye ise dört nokta dokuz milyon tonluk narenciye üretiminin yüzde kırk kırk birine denk gelen yaklaşık iki milyon tonunu ihraç etmektedir. Ülkemizin bu ihracattan elde ettiği gelir ise sekiz yüz doksan dokuz yüz milyon dolar civarındadır. Ülkemizin narenciye konusunda dünyadaki mevcut yerini muhafaza ederek gelirlerini koruyabilmesi ve artırabilmesi için narenciye üretim, üreticimizi korumamız gerekmektedir. Çünkü özellikle böylesine doğal afet anlarında üreticimize destek olmak geleceğimiz açısından hayati bir önem taşımaktadır. Değerli basın mensupları, çiftçilerimiz bu kadar zor ekonomik şartlar altındayken geçtiğimiz on beş Mayıs ve yirmi dört Mayıs tarihleri arasında, yani bir önceki hafta Ege ve Akdeniz bölgemizde sıcaklık değerlerini mevsim normallerinin çok üstüne çıkartan çöl sıcakları yaşanmıştır. Aynı tarihlerde çöl sıcaklarının yanı sıra uzun süren poyraz ve sert esen bir fırtına da yaşanmıştır. Hava sıcaklıklarında görülen bu ani değişiklikler başta narenciye ve zeytinde olmak üzere birçok tarım ürünü üzerinde çok olumsuz etkiler doğurmuştur. Bu felaketten en çok etkilenen şehirlerimizin başında Çukurova yöresinde Adana, Osmaniye, Mersin, yine Akdeniz'de e, Antalya ve Ege'de Muğla ve Aydın e, illeri gelmektedir. Ve zarar gören illerimizin oluşturduğu hat İzmir'den Hatay'a kadar olan bir bölgedir. Özellikle Çukurova'da erkenci limon, mandalina, portakal, karpuz, yine bazı orta, orta erkenci mandalina çeşitlerinde, zeytinliklerde ve hatta buğdayda bile çok ciddi kayıplar ortaya çıkmıştır. Aşırı sıcaklar ve rüzgar nedeniyle Akdeniz bölgemizde yüzde doksan beşlere varan, tekrar ifade ediyorum, yüzde doksan beşlere varan ve Ege bölgemizde de yaklaşık yüzde yetmiş seksenlere ulaşan narenciye meyveleri maalesef dökülmüş durumdadır.
Seçim bölgem olan Muğla'nın Ortaca, Köyceğiz ve Dalaman ilçelerinde narenciye rekolt, narenciyede rekolte kaybı yüzde doksanlara ulaşacak gibi durmaktadır. Bununla beraber hem Akdeniz hem de Ege'de ama özellikle Çukurova'da zeytinde yüzde seksenlere varan kayıplar oluştuğu çiftçilerimizden gelen bilgiler arasındadır. Bu manada en fazla kayıp Osmaniye ve ilçelerindedir. Aynı zamanda buğday hasatına az bir süre kala sıcakların etkisiyle yüzde ellilere varan bir kayıp yaşandığı da bize gelen bilgiler arasındadır. Özellikle narenciyede çok büyük kayıplar yaşanmış durumdadır. Bu afet narenciye sektörünün son zamanlarda yaşadığı en büyük afettir ve üreticimizde çok ağır, üreticimize çok ağır bir darbe vurmuştur. Üreticilerimizin bunun dışında da çok çeşitli sorunları vardır. Narenciye sektörü üretimden pazarlamaya kadar olan bütün aşamalarda yaşanan örgütlenme ve eğitim eksiklikleri, çiftçilerimizin emeklerinin karşılığını alamaması ve üreticilerinin pazarlama sorunlarının çözümü için üretici birliklerinin finansal açıdan zayıf olmaları, dış pazarlarda rekabet açısından dezavantaj yaratan gübre, mazot gibi yüksek girdi fiyatları ve nakliyeden ambalajlamaya kadar yüksek seyreden maliyetler, narenciyede yaygın olan Akdeniz sineği ve diğer haşerelerle etkin bir şekilde mücadele edilememesi, depolama alanlarının ve soğuk hava depolarının yetersizliği, endüstriyel narenciye ürünlerinin üretiminde çok gerilerde olunması, narenciye işleme sanayimize yönelik yatırımların yeterince teşvik edilmemesi, ihracat kapasitesinin artırılamaması gibi son derece büyük ve yapısal bir sıkıntı ile boğuşarak üretmeye çalışmaktadır sektör. Bütün bu zorluklarla şimdiye kadar fedakarca mücadele eden üreticilerimiz şimdi de zikrettiğimiz afetle karşı karşıya kalmış ve işleri içinden çıkılmaz hale gelmiştir. Yaşanan bu afet neticesinde Ocak ayından itibaren bahçelerinde budama, ilaçlama, gübreleme ve sulama gibi mecburi harcamalarını yapan çiftçilerimiz çok büyük zararlara uğramıştır. Bu durum zaten borçlu olan çiftçimizi daha da perişan hale getirmiş durumdadır. Üreticilerimizin içinde bulunduğu ekonomik şartlar bu zararla iyice ağırlaşmış ve devlet desteği olmadan başa çıkamayacakları bir aşamaya gelmiş durumdadır. Büyük zararlara uğrayan çiftçilerimizin yanı sıra narenciye hasadında çalışan işçilerimiz de yaşanan bu afet sebebiyle bir yıl çalışamayacak ve işsizler arasına katılacaktır.
Ayrıca kaybedilen ürünlerin aynı zamanda ihracat ürünleri olması söz konusu bölgemizin ekonomisini etkilemesinin ötesinde Türkiye ekonomisini de olumsuz etkileyecektir. Şunu belirtmek isterim ki bu felaket sonucu ağır şekilde maddi kayıplar yaşayacak olan üreticilerimize devletimizin acilen sahip çıkması ve bu darboğazdan çiftçilerimizin kurtarılması elzemdir. Bu afetin zararlarının ortadan kaldırılması ve çiftçimizin süreci en az hasarla atlatması amacıyla acilen aşağıda belirteceğimiz tedbir ve destek paketinin hazırlanması gerekmektedir. Bu itibarla ilk olarak söz konusu yörelerimiz afet bölgesi ilan edilmelidir. İkinci olarak Tarsim sigortası kapsamına sıcaklık ve fırtınanın yol açtığı zararlar girmemektedir. Narenciye alanlarının sigortalandığı Tarsim sigorta mevzuatında değişiklik yapılarak aşırı sıcakların ve rüzgarların neden olduğu zararların da sigortalanacağı teminat altına alınmalıdır. Zira iklim değişikliği ve küresel ısınmayı dikkate aldığımızda böylesine bir değişiklik yapılması çiftçilerimiz açısından gelecekte hayati önem e, taşıyacaktır. Son yaşanan afet de Tarsim sigortası kapsamına acilen alınmalıdır. Bu şekilde yapılacak bir değişiklikle beraber zarar tespiti yapılmalı ve çiftçilerimizin kaybettiği ürünler sigortalanmalıdır. Üçüncü olarak mağdur olan narenciye üreticilerimizin Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borçları faizsiz bir şekilde ötelenmeli ve uygun ödeme koşulları sağlanmalıdır. Son olarak bu çiftçilerimize zararları ile orantılı olarak nakdi destek sağlanmalıdır. Ege ve Akdeniz bölgelerinde yaşanan felaketin sonucunda zararın boyutlarını azaltabilmek için gerekli önlemlerin alınması ve çiftçimize gereken desteğin sağlanması konusunda İYİ Parti olarak üreticimiz adına iktidara buradan çağrı yapıyoruz. Yukarıda dile getirdiğimiz tedbir ve destek önerilerinin bir an önce hayata geçirilmesini önemli talep ediyoruz. Çünkü pandemi süreci de göstermiştir ki tarım sektörüne sahip çıkmak geleceğimiz açısından son derece önemlidir. Eğer ifade ettiğimiz bu devlet desteği mağdur olan narenciye üreticilerimize sağlanmaz ise çiftçilerimizin karşı karşıya kaldıkları bu felaketten kendi çabalarıyla kurtulmaları mümkün değildir. Devlet desteğinin sağlanmadığı bir senaryoda çiftçilerimiz tarlalarını, bahçelerini ve arazilerini satmak zorunda kalacaklardır. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu yörelerde büyük bir kriz yaşanacak gibidir. Eğer üreticilerimizin bu dönemde devlet desteğinden mahrum kalırsa, narenciye üretiminin bu bölgelerdeki geleceği riske girecektir.
Değerli basın mensupları, bugüne kadar başta Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener olmak üzere partimiz bir bütün halinde çiftçilerimizin sorunlarını birinci elden gündeme getirdi ve yapılması gerekenleri anlattı. Geldiğimiz aşama itibariyle Türkiye'de tarıma adeta bitme, ta, tarımı adeta bitme noktasına getiren bu iktidara her platformda gerekli ikazlarımızı yaptık. Şimdi de başta narenciye olmak üzere zeytin ve buğday üreticilerimizin yaşadıkları bu felakette iktidarı göreve çağırıyoruz. Geçtiğimiz yıllarda yaşanan afetlerde yaptığımız gibi, yaptığınız gibi bu felakette de duyarsız kalmayın. Üreticimize bu zor gününde sahip çıkın. Bir an önce zikrettiğimiz adımları atın ve ekonomik destek programını ivedilikle hazırlayın. Bu üreticilerimize yaşadıkları felaket karşısında sahip çıkın ve onları rahatlatın. Rahatlatın ki ülkemiz başta e, narenciye üretimi olmak üzere birçok tarımsal ürün konusunda geleceği riske girmesin. Konuşmama son verirken hepinize saygılarımı sunuyor, teşekkür ediyorum.
Efendim, soru sorabilir miyim?
Buyurun, zor olmamak şartıyla.
Estağfurullah hocam. Ee, bayramda e, M H P lideri Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini devamını sağlayacak reformlar yapılmalı diye bir açıklama yaptı. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Yani önümüze gelmiş olan herhangi bir taslak yok. Dolayısıyla afaki bir değerlendirme olur. Ee, bir metin gelsin önümüze, bir bakarız ne olduğunu. Bizim parti olarak temel felsefemiz, temel amacımız şudur. Biz geçen hafta, bayramdan önceki hafta burada söylediğimiz gibi başkanlık sistemi, yani partili cumhurbaşkanlığı sisteminin Türkiye'ye büyük zararlar verdiğine inanıyoruz parti olarak ve bir an önce Türkiye'nin parlamenter sisteme geçmesi gerektiğine inanıyoruz. Çabamız da budur. Güçlendirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sisteme geçmektir çabamız, gayretimiz. Bizim meseleye bakış açımız budur. Evet, teşekkür ederim, sağ olun.